Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk İlkokul kategorisiyle ilgili hazırladığım 6. deneme sınavına başlayacağız. Kaleminiz, kağıdınız hazırsa hemen sınava başlıyoruz. Birinci soru. Aşağıdaki yiyeceklerden hangileri mide için zararlıdır? A. Temel gıdalar. B. Yapay gıdalar. C. İşlenmiş gıdalar. İkinci soru. Aşağıdaki yiyeceklerden hangisi fast food değildir? A. Hamburger. B. Bal. C. Dürüm. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisini Peygamberimiz yapmazdı? A. Acıkmadan yemek yemezdi. B. Doymadan sofradan kalkmazdı. C. Canı çekerse yer, hoşlanmazsa yemezdi. Dördüncü soru. Güçlü kemikler ve dişlere sahip olmak için özellikle aşağıdakilerden hangisi tüketilmelidir? A. Potasyum. B. Çinko. C. Kalsiyum. Beşinci soru. Soruyu okuyalım. Yukarıda verilenlerden hangileri yapay gıdadır? 1. Süt. 2. Un. 3. Yumurta. 4. Cips. 5. Salça. A. 2 ve 5. B. 1 ve 3. C. 4 ve 5. Altıncı soru. Aşağıdaki yiyeceklerden hangisi bizim kültürümüzün bir ürünü değildir? A. Köfte. B. Pizza. C. Baklava. Yedinci soru. Hazır gıdalarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Lezzet artırıcılar ve zararlı yağlar içerir. B. Gelişim için gereklidir. C. Lezzet bağımlılığı yapar. 8. sorumuz. Önce soruyu okuyoruz. Organik tarımla ilgili yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri doğrudur? 1. Tabiatın dengesini korur. 2. Üretiminde kimyasallar kullanılır. 3. Bitkileri zararlı böceklerden ve hastalıklardan korumak için doğal yöntemler kullanılır. A. 1 ve 2. B. Yalnız 2. C. 1 ve 3. 9. soru. Doğal ürünlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kimyasal gübre kullanılmaz. B. Diğer yöntemlere göre daha fazla ürün elde edilir. C. Doğaya zarar vermez. 10. sorumuza geldik. Mantar, ter ve ayak kokusuna aşağıdakilerden hangisi sebep olur? A. Naylon sentetik giyecekler. B. Deri giyecekler. C. Pamuklu giyecekler.
11. soru. Spor yapan bir kişide aşağıdakilerden hangisi görülmez? A. Vücut ağırlığının kontrolü sağlanır. B. Vücudun dayanıklılığı azalır. C. Kaslar ve kemikler güçlenir. 12. soru. Mideyi yormamak için hangi davranışın yapılması gerekir? A. Yatmadan önce televizyon izlemek. B. Geç saatlerde çay kahve içmek. C. Uyumadan önce ağır yemekler yememek. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi temel gıdadır? A. Gazlı içecekler. B. Baklagiller. C. Reçel. 14. soru. Fast food gıdalarda hangisi yok denecek kadar azdır? A. Vitamin. B. Şeker. C. Katkı maddeleri. 15. ve son sorumuz. Peygamberimizle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Sol eliyle yemek yerdi. B. Bir şey içerken tek solukta içerdi. C. Çok yemeyi sevmezdi. Evet, testimiz bitti. Cevaplarınızı cevap anahtarından kontrol edip yanlışlarınız varsa onlara tekrar bakabilirsiniz. Bundan sonraki denememizde birlikte olana kadar hepinize iyi çalışmalar.